Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Arkadaşlar bir yandan kamu işçilerine yönelik haberler, bir yandan memurlara yönelik haberler, bir yandan EYT'lilere yönelik haberler, bir yandan da iş ilanlarını sizlere sunuyoruz. Şu an arkadaşlar Gençlik ve Spor Bakanlığı'nda 8100 adet hem işçi hem de arkadaşlar memur alımı yapılacak. Kadrolar ve maaşları belli oldu arkadaşlar. Kılavuz da bu bayramdan sonra çıkacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu 8100 kişilik kılavuz, ilan kılavuzu bayramdan sonra biz bu videoyu 17 Temmuz'da yapıyoruz. Bu ay sonuna doğru ya da en geç Ağustos başında ilan kılavuzu da çıkacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kanala abone olup bildiriminizi açın diyorum. Şu an resmi gazetede ve kararlar ve ilan kadrolarını ve maaşlarını sizlere sunacağım bu videoda. Bilginiz olsun arkadaşlar. Cumhurbaşkanlığı kararını önce sizlere sunalım. Ekli bir listede yer alan sözleşmeli personel pozisyonlarına ekli iki sayılı listede yer alan sürekli işçi kadrolarını ihdas edilerek iki sayılı genel kadro ve usulü hakkında Cumhurbaşkanlığı kararnamesine ekli 4 ve 5 sayılı cetvellerin Gençlik ve Spor Bakanlığı bölümlerine eklenmesine mezkur Cumhurbaşkanlığı kararnamesinin 8. maddesi gereğince karar verilmiştir. Bu arkadaşlar 8 Nisan 2021 tarihinde resmi gazetede yayınlanmıştı. Cumhurbaşkanı Erdoğan kararıydı bu arkadaşlar. Şimdi hep beraber bakın burada kadroları size göstereyim. Sayılı liste diyor. İhdas uygun görülen sözleşmeli personel pozisyonların listesi arkadaşlar bu. Bu ekranda gördükleriniz arkadaşlar sözleşmeli personel alımı yapılacak kadrolardır. Bunlar haricinde 4100 tane 4D kadrolu işçi alımı yapılacak arkadaşlar. Önce sözleşmeli memur alımlarına bakalım. 2000 kişilik antrenör alımı yapılacak arkadaşlar. Brüt aylık ücreti 3086 TL. Yükseköğretim kurumlarının en az 4 yıllık bölümlerinin mezun olmak ve en az temel antrenörlük ikinci kademe düzeyinde antrenörlük belgesine sahip olmak aranıyor arkadaşlar. Gençlik çalışanı 600 kişi alınacak. Brüt aylık ücreti 3711 TL. Yükseköğretim kurumlarından en az lisans düzeyinde mezun olmak aranıyor. Yurt yönetim personeli 652 kişi alınacak arkadaşlar. Aranan nitelikler yüksek öğretim kurumlarında en az lisans düzeyinde mezun olmak, hizmet yılı 5 yıldan az olanlar 3725 lira alacak. 5 yıldan 10 yıla kadar olanlar 3885 lira alacak. 10 yıldan 15 yıla kadar olanlar 4038 TL alacak. 15 yıldan 20 yıla kadar olanlar 4197 TL alacak. 20 yıldan fazla çalışanlar arkadaşlar 4376 TL alacak. Bu brüt ücretleri arkadaşlar ek ödemeler, ikramiyeler arkadaşlar, aile yardımları falan dahil değil arkadaşlar. Bunlar da dahil olunca bu maaşlar artacak arkadaşlar. Bilginiz olsun yani. Sadece bu ekranda gördüğünüz maaşlar değil arkadaşlar. Psikolog 50 kişilik alım var. Yükseköğretim kurumlarının lisans düzeyinde eğitim veren ilgili bölümlerinden mezun olmak. Hizmet yılı 5 yıldan az olanlara 4738 TL, 5 yıldan 10 yıla kadar olanlara 4798 TL maaş verilecek. 10 yıldan 15 yıla kadar olanlara 4894 TL maaş verilecek. 5032 TL ise 15-20 yıl arası çalışanlara verilecek. 20 yıldan fazla çalışanlara ise 5210 TL maaş verilecek arkadaşlar.
Spor uzmanı 473 kişi alınacak. Maaş 3711 TL. Bunları dediğim gibi az önce saydım arkadaşlar. Sadece kuru brüt maaştır bu. Bunun içine ek ödemeler, aile yardımları, sendika aidatları gibi şeyler dahil değil arkadaşlar. En az lisans düzeyinde eğitim veren beslenme ve diyetetik, psikoloji, fizik tedavi ve rehabilitasyon veya fizyoterapi ve rehabilitasyon bölümleri ile yükseköğretim kurumlarının beden eğitimi ve spor eğitim veren bölümlerinden mezun olmak şart aranıyor. Burada size saydığım kadrolar 3775 kişi arkadaşlar. Bunların haricinde de 4100 kişilik bir işçi, kadrolu işçi alımı yapılacak. Bunların hangi bölümlerde alınacağı henüz belli değil arkadaşlar ama en az ilkokul mezunu ve üstü alınacak arkadaşlar. 4100 kişilik kadrolu bir işçi alımı da yapılacak. Bu kadroların ardından arkadaşlar bilginiz olsun. Kadrolar ne zaman gelir? Dediğim gibi bu bayramdan sonra açıklanmasını bekliyoruz biz. Memurlarhaber.com web sitesi ve Memurlar Haber YouTube kanalı olarak en geç Ağustos başı gibi kılavuz yayınlanır arkadaşlar. Kılavuzu kaçırmamak için ve bunun harici diğer farklı iş ilanlarına ulaşmak için arkadaşlar videonun altına linkleri koydum. Kamu personel alımları, belediye personel alımları, İşkur iş ilanları, yurt dışı iş ilanları bölümlerini ayırdık. Videonun altına linkleri tıklayıp güncel iş ilanlarının hepsine ulaşabilirsiniz. Ayrıca bu iş ilanlarını ücretsiz olarak cep telefonlarınıza, Android telefonlarınıza bildirim atıyoruz. Android uygulamamızın linki de videonun altında var. Telefonunuza kurabilirsiniz. 10 MB bir şeydir arkadaşlar. Fazla yer kaplamaz telefonunuzda. İş ilanlarını ücretsiz olarak telefonlarınıza bildirim atıyoruz arkadaşlar. Onu da videonun altına koydum. İndirip kurun arkadaşlar. Hiçbir iş ilanını kaçırmazsınız diyorum. Ekranda gördüğünüz iki özel iş ilanı ve iki özel videoyu da izlemenizi öneriyorum. Kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Türkiye'nin en iyi YouTube kanalındasınız. 100 bin abone olalım. Ankara sesimizi gümbür gümbür duyuralım diyorum. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.